Alo. Kardeşim tuvaletteyiz, rahat bırakın ya. Sevgili dostlar selamlar. Bugün yepyeni bir Resident Evil yedi bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Bu neymiş abi? Geçtiğimiz bölüm kendim de izledim. Çok korkmuşum. Epey bir yavaş ilerletmişiz. Abi durun, şurada bir bölüm girişi yapıyorum ya. Şimdi şurada bir gizli geçit var gözüküyor ya. Mesela şu o adamın öldüğü yer ya hani. Ben acaba buradan mı gideceğim? Ama beni hiçbir kuvvet oradan... Oğlum. Gir ya. O adamın öldüğü yer şu aşağısı. Ya böcekler möcekler her yerde, lanet olsun. Bir şey diyeceğim. Ee, şu sesi kısacağım ya. Ya şey. Oyun güzel, çok güzel. Allah. Lan. Lan düşme, düşme ya. Merdiven kırıldı, nasıl çıkacağım? Merdiven kırıldı, ben nasıl yukarı çıkacağım? Aa bak, adamın öldüğü yer orası. Hayda. Adamın öldüğü yer orası işte oğlum. Su mu var lan orada? Saat kaç? on dokuz yirmi beş. Oğlum. Allah Allahu Ekber Allah. Suda kaçamam da. Kaçamam da suda ha. Bir şey çıkmasın ya. Ananı satayım, bir şey var suda. Bir şey köpürüyor. Çabuk çık. Bir şey baloncuk yaptı, biri osurdu. Ah! Sikeyim senin ben. Sikeyim senin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Baloncuk yaptı çünkü, baloncuk. Hava yapmış.
Selamünaleyküm. Vallahi küfür müfür edersem de arkadaşlar hiç kesmeyeceğim. Kusura bakmayın. Neyse o abi. Şunu kapat. Oğlum burası mahzen gibi bir yer lan. Lan! Fare mi var? Kanca var oğlum. Buraya beni takarlar ha.
Mia?
Lan! Karım içeride. Karım mı o benim? Onu da bilmiyorum ki. Döndü döndü dead döndü. Oğlum ölenler mi ölenlerin listesini mi tuttu? Aa, demir makası. Oğlum orayı açmam bak. Şş. Açsak mı açmasak mı? Ya ne çıkacak? Şşt. Uyan uyan.
Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ethan?
Aa kar.
Ethan?
Are you all right?
You shouldn't be here.
Niye niye?
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you?
Kim lan?
Who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Baba kim oğlum?
We need to go now!
Baba kim? Nereye düştüm ben ya?
Where are you taking me?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone three years.
Three years?
Lan üç yıl geçti tabi.
Has it really been three years?
Oyunu save sistemine nasıl kaydediliyor acaba? Önden sen git, bir şey olursa sana olsun. Ne yap? Mia ne yapıyorsun kızım? Deli deli hareketler yapma ya. Korkutuyorsun beni ha. Arkadan gelirse ne yapacağız?
What is this place? What'd they do to you?
Not now. We need to get out of here first.
Tamam hadi hadi.
I think it's this way.
Biliyor musun gerçekten Mia? Bilmiyorsan geldiğim yerden geri gidelim. Bunlar ne oğlum?
Bunlar ne lan?
Mia, we have to talk. That message you sent me.
Not me. That wasn't me.
But you did.
I didn't.
Okay, fine.
Nasıl ya?
Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know. We have to go this way.
Oğlum beni nereye götürüyorsun? Sen misin değil misin? Onu da bilmiyorum ki. İyice kafam karıştı ya. Etrafta bir şey yok değil mi?
Mia, are you sure you know where you're going?
The family used to bring me food through here. I remember.
Aile kim anasını satayım? Madem aileydi sana niye böyle pijikler yaptılar Mia? Mia çok dar burası.
There. It's there.
Aç hadi aç.
This is it. I remember this room.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
There's another door here. I'm sure of it.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
It's not here. It's gone. It's gone!
Oğlum karı kafayı yemiş ya.
Oh, we're gonna be a family now that you're here.
Oğlum bu benim karım değil ha.
There's another door here. I'm sure of it.
Şşş. Kapı kapanmıyor mu oğlum? Ne oluyor anasını satayım? Nereye geldik ya? Mia. E sıfır sıfır. Aa. Benim karı tribe girdi. Abi benim şu kapıyı kapatmam lazım. Bak ben ka- açık kapıyla gezemem. Oyuncak bebek var lan. Lan!
No, leave me alone!
Abi benim karıyı götürdüler. Benim karıyı götürdüler oğlum. Hiç gidesim de yok peşinden ya. Burası nasıl bir yer oğlum?
Abi kapılar kapanmıyor. Heh. Kendiliğinden kapandı ama olsun. Ziyaretçi ev haritası. Haritayı görüntüle. Solda banyo varmış. Abi banyoya girilmez böyle yerlerde ya. İlk yardım kiti. Bir tane daha kit. Alo. Kardeşim tuvaletteyiz, rahat bırakın ya. Kapı sağdan. Ses nereden geliyor oğlum? Arkamdan geliyor. Geri mi gideceğim lan? Geri mi gideceğim oğlum? Aşağıdan geliyor. Oğlum. Hayır ya. Ben buraya girmem bir daha ya. Kaç dakika olmuş? Ne oluyor lan? Ses var lan. Ay! Ay o ne? Benim karım o, Mia mı? Ananız ya pislik misin be karı? Oha Mia, ne oldu sana? Niye bu kadar güçlendin? Gitti mi? Ayakları burada. Lan! Lan benim benim. Alo! Karşı koy, karşı koy. Mia dur. Lan ooo! Elimi deldin Mia. Kızım sen deli misin?
Wait.
Lan dur. Bu Mia değil dedim size. Mia değil bu. Of. Neye basacağım? Neye basacağım? Ellerimi delik deşik ettin köpeğin karısı.
I can hear her.
Neyini duyuyorsun? İçimden geçtin.
Feel her clawing her way back inside of me. Get out!
Leave me alone!
Karı kafayı yedi ya.
I've been bad. I deserve this.
Yapma yapma, dur Mia. Arkadaş.
The fuck are you, Mia?
Harbiden ne yani? Allah belanı versin senin Mia. Yıka elini, dezenfekte et. Bıçak nerede? Ben o bıçağı alamıyor muyum anasını satayım? Ne yapacağız şimdi ben bu karıyı? Kalktı yine. Anasını sattığımın karısı kalktı yine. Ulan dabbe gibisin be. Geliyor yine. Geliyor yine. Gel lan gel. Öl lan! Öl! Karısı. Öl! Kendi karımı öldürüyorum. Al. Al. Uf. Ya Mia'yı da öldürdük. Hay arkadaş. Karımızı öldürdük anasını satayım ya. Bu nasıl oyun ya? Resident Evil dörtte ne güzel köy köy geziyorduk anasını satayım ya. Telefon mu çalıyor lan? Bakmam ki. Ev sahibi ben değilim. Buralardan alınacak bir şey var mı? Mecbur baktıracaksın değil mi o telefonu bana? Heh, söyle.
You really shouldn't have come here.
Who's this?
Buraya gerçekten gelmemeliydin.
And what the fuck is going on?
My name's Zoe. There should be a way out through the attic.
Tavan arasından bir çıkış yolu olmalı.
Attic.
Go there. Now.
Hemen oraya git diyor lan. Lan bir yer açıldı. Ben o baltayı bir elime alayım da. En azından kendimizi koruruz. Elimde balta var oğlum artık. Bana ne yapabilir ki? V ile haritaya mı bakıyorduk? Şurası açılıyor mu? Açılıyormuş. Burası hava televizyonlu oda. Burada sev yeri var mıydı ya? Burada sev yeri yoktu değil mi? En son sevi nerede aldı onu da hatırlamıyorum ki.
Abi tavan arasında yer var diyordu. Şurası. Beni tuzağa mı çekiyorlar lan? Aa, sev yeriydi burası. Abi ben sevimi yaparım. Ee, şuraya kaydedeceğim. Oh. Vallahi kusura bakmayın ama bu bölümlükte bu kadar demek zorundayım. Geriliyorum çünkü oynarken. Kısa kısa seri seri gelecek videolar sevgili dostlar. Haydi eyvallah, görüşürüz.